Herkese günaydın. Hava güzel dedim. Şöyle bir dışarı çıkayım. Güzel bir video çekeyim dedim ama yine kapanmaya başladı hava. Bulunduğum yerdeki hava bu şekilde. Şimdi otobüs bekliyorum. Otobüsle aşağı doğru ineceğim. Bakalım. Bom dia. Evet, güneş gözlüğüyle çıktığımız bu yolda beremizi takmak zorunda kaldık. Havaya bakar mısınız Allah aşkına? Bakın şu mavilikler vardı. Biraz da güneş ucundan kendini gösteriyordu. Dedim ineyim aşağıya hemen sahil tarafına ama sonra hava kapadı. Böyle bir hafiften de yağmur çiseledi. İşte Lizbon'un havası böyle. Şimdi bere taktım ama burada tabii bere kullanımı da yok. Çok enteresan bir şekilde. İnsanlar bere kullanmıyorlar. Bir tek ben <laughs> kullanıyorum gibi bir durum var. Evet, bugünkü videomuzda hem böyle bir sabah bir gezi yapayım dedim. Hem yeni bir kamera aldım. Onunla daha sizlere daha güzel videolar çekeceğimi düşünüyorum inşallah. Hem de bu motivasyonu koruyalım ama gaza da gelmeyelim şekliyle biraz da hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Tabii özellikle bu Instagram'daki bu fenomen arkadaşın postuyla birlikte yoğun bir şekilde Portekiz'e ilgi oluşmaya başladı. Ondan sonra bir de yanlış hatırlamıyorsam bir gazetede, Sözcü'deydi yanlış hatırlamıyorsam. İşte onu da hatta Instagram'da şey yaptım, paylaştım. 43 bin liraya Portekiz oturum veriyor.
Bu haberlerle birlikte tabii şimdi daha da Portekiz popüler olmaya da başladı. Aslında bu hani bu 43 bin lira falan teorik olarak okey, doğru. Yani bu pasif gelir vizesi diye tabir ettiğimiz vize zaten yıllardır var. İşte 2017'de 2018'de geleni biliyorum ben. Ki o zaman daha da şeydi. Gelmek daha da kolaydı. Neyse, sanki yeni bir durummuş gibi böyle mevzu popülerleşince herkes tabii Portekiz'i araştırmaya başladı. Tabii şimdi araştırmaya başlayınca da doğal olarak yalan yanlış bir sürü bilgi dolanıyor. Bunları videolarımda zaten dile getiriyorum ama bir de bu şekilde bahsedelim. Şimdi temelde 870 euro, okey, ana başvuran için 870 euro. İşte eşi varsa bunun 870'in yarısı kadar ekliyorsunuz üzerine. İşte çocuk varsa %30'u kadar ekliyorsunuz. Yani 1550-1600 euro aralarında bir rakama tekabül ediyor. Bu arada şurada çok güzel bir şey var, yapı var, onu da göstereyim size. Evet, Belem'e gelirseniz, Belen'e bunu da görürsünüz. Çok güzel. Şimdi dolayısıyla işte 75-80 hesabını siz yapın. Bu bir de bu sene 2026 Portekiz'in asgari ücreti değişeceği için bu rakam biraz daha artacak. Bilginiz olsun. Bunu kimse söylemiyor bu arada. Şimdi tamam, 75-80 bulduk abicim. 3 kişilik bir aile geleceğiz buraya. Ama her şey bununla bitmiyor. Şu anda ev sahipleri evleri yabancıya vermek istemiyor. Güvenemiyor. İşte bu yüzden ne oluyor? Depozito şeyini sayısını artırıyor. İşte bir kira değil de 3 kira. Ondan sonra işte bir kira değil de 2 kira, 3 kira, 4 kira vesaire vesaire. Bunun uçağı var, taşınması var, vize ücreti var, o var, bu var. Yani 8-10 bin euro zaten sırf bu mevzulara gidecek şekliyle düşünün. Hani böyle diyorum ya işte herkes bir şekilde bir çıkış yolu arıyor, farkındayım. İşte ülkedeki siyasi mevzular, tartışmalar, ekonomik problemler, odur budur sayacak bir sürü şey var. Mevzulardan kendini uzaklaştırmaya çalışıyorsun. Diyorsun ki yeni bir ülkeye geçeyim falan diyorsun ama Yani bu ülke tarafında da, bu ülkede de her şey o kadar kolay değil. İşte bir başlangıç masrafları bunlar. Ondan sonra düzgün bir ev tutayım, işte ailemle kalayım, işte güvenlik problemi yaşamayayım falan 1500'den başlıyor. Yani öyle düşünebilirsiniz hani 3 aşağı 5 yukarı. Tabi daha ucuz yerler vardır mutlaka ama hani Lizbon için konuşuyorum ben. Ama daha ucuz yerler de gene zaten artmış durumda. Arkadaş bir tur attım. Yağmur yağdı, durdu. İkinci tur atıyorum, gene yağmur yağıyor. Vallahi anlamıyorum ben buranın havasını. Neyse. Bir de o var. Geldin eşya almaydı, oydu buydu. Yeni şeyler al, eşyanı buraya getir. Bir sürü şey oluyor. Ne derler, ihtiyaç oluyor. Dolayısıyla masraf da oluyor yani. İlk bir ay, iki ay masraf oluyor. Ve yani Lizbon ucuz bir yer değil. İşte gıda anlamında, şu anlamda, bu anlamda marketler pahalı. İşte ne yapıyorsun? İşte bu pazara gitmeye çalışıyorsun. İşte alternatif bulmaya çalışıyorsun vesaire vesaire. Evet, fırtına çıksaydı bari. Neyse. Ondan sonra da işte o söylediğim benim masraflar videoma bakın. Oradaki rakamlara ulaşıyorsunuz. Yani evet, herkes tabii inşallah gelebilsin. Çocuklarımız, gençlerimiz yeni lokasyonlar görsün, yeni kültürleri öğrensin. İşte Avrupa'ya adım atsınlar. İşte buraya geldiğiniz zaman en büyük avantaj tabii ki 26-28 ülke neyse işte Avrupa Birliği'ndeki ülkelere işte vizesiz gidebiliyorsunuz. Ondan sonra farklı yerlere giderken oturum kartınız varsa farklı vizeleri alırken Amerika, şurası burası daha avantajlı oluyorsunuz. Bunun farkındayım. Bu zorlukların da veya bu maddi anlamda sıkıntıların da farkında olalım ki sonra buraya gelince hayal kırıklığı yaşamayalım. Bu arada Lizbon'da fırtına da göstermiş oluyorum. Evet, yağmur iyice yağıyor sağ olsun. Yani işte özellikle bu son zamanlarda danışmanlar tarafından çok tatlı Portekiz güzellemesi yapılıyor arkadaşlar. Ama yani gaza gelmeyin. Lütfen hesabınızı düzgün yapın. Buna göre yapın. Türkiye'de olduğu gibi burada da hayat kolay değil. Buna da dikkat etmekte fayda var. Evet, şimdi bir otobüs durağına sığındım. Tabii buranın en büyük avantajlarından bir tanesi şey olmasıydı.
İş imkanı verebiliyor olması. En önemli özelliği bu. Ama iş imkanının yanı sıra iş bulmak da kolay değil. Ya çok spesifik bir mesleğiniz vardır. İşte IT'de yazılım uzmanısınızdır. İşte SAP uzmanısınızdır. İşte farklı niş alanlarda bir takım özelliklere sahipsinizdir. O zaman ayrı. Onları diyecek bir şeyim yok. Ama ya işte geleyim ben bir garsonluk yapayım. Olmuyor abi. Neden olmuyor? Çünkü garsonun Portekizce bilmesi gerekiyor. Yani Portekizce bilmeden ne yapacaksın? Ya olmuyorsa işte belki bulaşıkçılık yapacaksın. Arka tarafta çalışacaksın. İşte mutfakta çalışacaksın. Ama orada bile işte şefin dediğini, orada bile işte aşçıbaşının dediğini anlamak için gene Portekizce'ye ihtiyacın var. Ve böyle şey de yapılabiliyor yani. Gözlemlediğim kadarıyla böyle devrecilik de yapılabiliyor. Yani sen işte Hintli'nin, Nepalli'nin, Pakistanlılarla hani biraz daha din mevzusundan dolayı onlar da bize kendilerini yakın hissediyor. Biz de yakın hissediyoruz ama yani şey olabilir. Orada belki zorbalanma muhabbeti olabilir. Ama Portekizceyi bilmiyorsan mesela birçok öyle soru geliyor. Ya Portekizceyi bilmiyorum ben işte garsonluk yapar mıyım? Abi yaparsın, fiziksel olarak yaparsın ama yani dil mevzusu olmayınca nasıl yapacaksın? Müşterinin söylediği şeyi anlamazsan nasıl vereceksin, alacaksın siparişi? Ve şey de var yani arkadaşlar, Portekizce kolay bir dil değil. Zor bir dil. Zor bir dil olduğu için de şey var yani hani öğrenmek de kolay değil. Yani bunlara dikkat etmenizi öneririm ama bunları söylerken tabii sizin motivasyonunuzu kırmak için söylemiyorum. Ne olur yanlış anlamayın beni. Yani bıraktıklarınızı düşünüp de burada hayal ettiklerinizi bulamazsanız bir hayal kırıklığı olacak. Ve bu da sonuç itibariyle sıkıntı yaratacak bir konu. Niye? Çünkü buraya hep geliş hikayeleri veya nasıl gelinir, nasıl şöyle olur, nasıl böyle olur falan deniliyor ama arkadaşlar bunun bir de gidiş hikayeleri de var. Ama gidiş hikayeleri bu kadar sesli olmuyor. Dönüş hikayeleri bu kadar dile getirilmiyor. Bir sürü de dönen insan var. Yapamıyor. Farklı sebeplerden dolayı tabii ki. İşte maddiyatı toparlayaman olabiliyor. Ailevi sebeplerden olabiliyor. İşte eşiyle işte anlaşamıyor. Bir kişi motive, diğer kişi ikna ediyor ama ondan sonra bakıyor olmuyor. Ondan sonra ve evet, yağmur biraz durdu. Hemen şuradan diğer otobüs durağına geçeceğim. Ve bu tür durumlarda da ne oluyor? İşte 4 ay kalıyor adam, 5 ay kalıyor. Ondan sonra hop dönüş yapıyor. Bir de AIMA görüşmesi denilen bir şey var. AIMA görüşmelerini daha da ileriye atıyorlar. O arada çalışma izni olmadığı için çalışamıyorsun da. Şimdi düşünün yani 4 aylık vize aldınız. Ondan sonra AIMA da vize bitişinin atıyorum 4 ay 5 ay sonrasına. Yani kafadan 9 ay boyunca hiçbir şey yapamayacaksın. Ha, uzaktan çalışıyorsan işte vesaire gibi durumlar olabiliyorsa ayrı. Ha, şirket kurabiliyorsun burada. Basit bir şekilde şey olsan da ne derler, oturumun olmasa bile gelip şirkette kurabiliyorsun. AIMA D7'li olduğun için. Ha, öyle bir avantaj var. Hani onu değerlendireceksin ama onu da yapabilirsen gibi gibi. Dediğim gibi arkadaşlar motivasyonu bozmayalım. Biraz olumsuz konuştum belki. Ama gerçekler bu şekilde. Yani özellikle son dönemlerde danışmanların gazına gelmeyin. Hele geçen o fenomenin yazısının altına yazıyor kadın, deli oldum, Lizbon ucuz bir yer işte falan filan. Değil abi, ucuz değil. Ha, daha ucuz yerler var. Farklı şehirlere gidebilirsiniz, odur budur falan ama yani gelip de buraya arkadaş köyde yaşayacaksan Avrupa'da olmaması lazım bence. Bir esprisi yok yani. Çünkü burada bu şehirler aktif bir şekilde işte Lizbon, Porto, Coimbra, Braga işte vesaire, bunlar büyük şehirler. Hani en iyisi zaten en babası Lizbon. Çünkü bir de şey de var. Yani tutup da buradaki imkanlar o ufak yerlerde yok. Giderseniz ondan sonra yine hayal kırıklığı olur. İşte bir alışveriş merkezine gideyim desen gidemezsin, bulamazsın. İstediğin bir şeyi alamazsın. Bu sefer gene büyük şehirlere taşınmak zorunda kalırsın. Gibi gibi. Oralarda tabii fiyatlar daha düşük, odur budur ama yani gittim işte ben yerel bir yere markanın görüşmesi için filan. Ya arkadaş işte böyle ilçe gibi bir yerde, ilçe mi? Hani şehir mi bilmiyorum, ne olduğu belli değil. Yani hiç alakası yok yani. Arkadaşlar. Evet öyle. Şurayı da göstereyim hemen. Gene şeyde. Evet, natacılar gene bitmemiş gelmişler. Böyle. Gelirseniz buraya bir uğrarsınız.
Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Şimdi tabii biraz gerçeklerden bahsettik. Portekiz'in iyi yanları ve kötü yanları diye iki bölüm halinde videolar çekeceğim. Ama orada biraz daha da detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Göç kolay bir süreç değil. İyi karar verilmesi gerekiyor. Bazen bir takım şeyleri oluruna bıraktığımız durumlar olabiliyor vesaire ama hani bu göç konusu oluruna bırakma değil. Tasarlamak lazım, motive olmak lazım, aileyi motive etmek lazım. Çocuk varsa çocuklar için de zor süreçler. Onun da motive olması lazım. Yani el sıkışmadan olmaz arkadaşlar. Ondan sonra burada sıkıntı olabilir. Sonra Allah muhafaza dönmek zorunda kalabilirsiniz. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.